Herkese merhaba. Bugün sizlerle T K D K kurumunun sunmuş olduğu IPARD desteklerinden yüz üç tedbiri ile ilgili konuşacağız. yüz üç tedbiri nedir? Hangi sektörlere destek sağlıyor? Proje bütçe aralığımız ne? Baz hibe oranımız ne? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. yüz üç desteği kapsamında toplam beş alt sektör için destek almak mümkün. Bu sektörler neler? Süt ve süt ürünleri işleme, kırmızı et işleme, beyaz et işleme, su ürünleri işleme ve meyve sebze işleme. Bu alanlarda faaliyet gösteriyorsanız ya da göstermek istiyorsanız yeni yatırım, kapasite arttırımı, modernizasyon kapsamında destek almanız mümkün. Peki hangi giderler için destek alabiliriz? İnşaat harcamaları, makina, ekipman, kalıp, teçhizat giderleriniz, danışmanlık ve görünürlük giderleriniz için destek alabilirsiniz. İçeriye sunabileceğimiz proje bütçe dosyası otuz bin euro ile üç milyon euro arasında değişmekte. Bu destekten maksimum faydayla yararlanmanız için ön hazırlığı titizlikle yapmanız gerekmekte. Baz hibe oranı yüzde elli ile yetmiş arasında değişiyor. Aradaki farkı belirleyense çağrı metninde yayınlanan bazı kriterler. Dolayısıyla çağrı metnine ve kriterlere özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Destek kapsamında puanlama aşamasına geçmeyi başarırsanız puanlama oldukça büyük önem arz eden bir konu. Puanlamada maksimum puanı alabilmeniz için de ön hazırlık oldukça hayati. Bu desteğe hazırlık sürecinde danışmanlık firmalarından destek almanız da mümkün. Ancak iki bin yirmi dört yılı itibariyle T K D K kurumunun belirlediği ve sitesinde yayınlamış olduğu T S E onaylı danışmanlık firmalarını tercih etmenizi tavsiye ediyoruz. Gururla söylüyoruz ki Malogra Danışmanlık İstanbul'da T S E onaylı IPARD danışmanlarının ilk ve tek firması. Unutmayın, sorun finansalsa çözüm Malogra'da.